Arkadaşlar merhaba, yine başka bir örnekle daha karşınızdayız. Bu örneğimizde ekrana 15 ile 35 arası rastgele sayı üreten program yapacağız. Öncelikli olarak yine integer değişkenimi tanımlıyorum. Int i. Sonra rastgele değer üretiyorum. Daha sonrasında ürettiğim değeri sayıma aktarıyorum. Burada yapmamız gereken arkadaşlar, modunu alacağız. Ama bu sefer modunu alırken 15'ten başlatmamız gerekiyor. Mod aldığımız zaman da 0'dan başlıyordu. Bunun için 15'te 35 olması için öncelikli olarak 15 eklememiz gerekiyor. Yani bir mod alacağız, bunu 15 ekleyeceğiz ki 15'ten başlasın. 15 ise 35 ile 15 arasında kaç sayı var? 20 sayı var arkadaşlar. Bu yüzden 20 mod artı 15 yapıyoruz. Sonra yazdırma işlemini yapıyorum. Yüzde de i. Yazdırdım arkadaşlar. Bakıyorum. 32 sayısını üretti. Tekrar bakıyorum. 25 sayısını üretti. Böyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.